İnfertilite %40 oranında erkeğe bağlı sebeplerle ortaya çıktığı gibi %50 oranında da kadına ait nedenlerle ortaya çıkmaktadır. Çiftlerin %25'inde hem erkek hem kadın faktör, yani hem erkeğe hem de kadına ait faktörlerden dolayı çiftler infertil olmaktadır, kısır olmaktadır. %15'inde ise tüm araştırmalara rağmen, bizim yaptığımız tüm testlere rağmen infertiliteye yani kısırlığa neden olabilecek bir sebep bulunamamaktadır. İşte biz bu grubu açıklanamayan infertil grup diyoruz. Ki bu grubun büyük bir kısmı ileride kendi kendine spontan gebe kalma şansına hep sahiptir. Tüm bu nedenlerden dolayı infertilite taramalarında ya da neden araştırmalarında çiftler birlikte değerlendirilmelidir. En önemli nedenlerin başında ileri kadın yaşı gelmektedir. Erkek yaşı da yine kadın yaşı gibi ileri erkek yaşı da önemlidir. İleri kadın yaşı kadın için 40 yaş iken erkek için 55 yaş ve üzerini içermektedir. Yaşlanma ile hem sperm hem de yumurta sayısı azaldığı gibi hem sperm hem yumurta kalitesi de düşmektedir. Diğer önemli infertilite nedeni ise obezite, yani aşırı kilodur. Ve son ciddi infertilite nedeni de sigara alışkanlığıdır. Şimdi tabii yaşa bir şey yapmak mümkün değil. Ancak obezite ve sigara çok önemlidir. Her iki neden de eğer istenirse ortadan kaldırılabilir ve geriye dönüştürülebilir. Peki kadına ait nedenler neler olabilir? Bunların başında en çok gelen fallop tüp dediğimiz, yani rahime açılan tüplerdeki problemlerdir. Gebelik oluşabilmesi için vajinaya boşalan spermlerin rahim ağzı ve rahim içini geçerek tüp dediğimiz bu kanallar aracılığıyla karın içerisine açılan dış ağzına spermin gelmesi gerekir. Takiben yumurtayı dölledikten sonra oluşan embriyonun da tekrar bu tüp yoluyla rahim içerisine geri taşınması gerekir. İşte bu nedenlerle tüplerin açık olması gebeliğin oluşması açısından çok önemlidir. İnfertilite yani kısırlık nedenlerinin başında tüplere ait bozukluklar gelmektedir. Histerosalpingografi dediğimiz ilaçlı rahim filmi ile hem rahim içi hem de tüplerde tıkanıklık olup olmadığı gösterilebilir, bilinir. İkinci en önemli sorun kadınlara ait nedenlerin ikinci en önemli sebebi yumurtalık problemleridir. Düzenli ve normal adet gören bayanlarda genelde yumurtlama problemi olmadığı düşünülür. Ancak düzensiz veya anormal yumurtlama kısırlığı oluşturan nedenlerin yaklaşık %25'ini oluşturmaktadır ve düzensiz adet gören hastalarda bayanın yumurtlamasının da normal olmadığı düşünülür. Normal koşullarda her ay yumurtlama dediğimiz, yani diğer adıyla ovülasyon dediğimiz olay meydana gelir. Adet düzensizliklerine bağlı infertilitenin en önemli nedeni bu yumurtlama olmaması, yani anovülasyon diyoruz biz yumurtlama olmamasına, anovülasyondur. Endokrin bozukluklar bu durumun başlıca sebepleridir.
Üçüncü en önemli olay rahim kaynaklı problemlerdir. Rahimin kısmen veya tamamen gelişmemiş olması, rahim içinde rahim boşluğunu daraltan perde, halk arasında perde denilen uterin septum bulunması, çift rahim dediğimiz uterus didelphus dediğimiz hastalığın bulunması, tek boynuzlu bir rahim dediğimiz unicornuate uterus gibi doğumsal anomaliler çiftin çocuk sahibi olmasını engelleyebilir veya gebe kalmasına rağmen tekrarlayan düşüklere yol açabilir. Sonradan rahim içinde oluşan miyom, polip gibi rahim içi anormal patolojiler de infertilite nedenidir. Ayrıca geçirilmiş rahim ameliyatları, kürtaj veya enfeksiyonlar da rahim içinde yapışıklık yani adezyon dediğimiz rahim içi yapışıklıklara sebep olabilir. Bu da yine infertilite nedenleri arasındadır. Özellikle histeroskop dediğimiz optik bir aletle rahim içerisine girilerek rahim içerisindeki bu patolojiler doğrulanabilir. Gerekirse müdahale edilerek ortadan kaldırılabilir. Diğer önemli bir infertilite nedeni endometriozistir. Rahim içi döl yatağı dokusunu oluşturan yapının rahim dışında herhangi bir organ veya dokuda bulunması durumuna biz endometriozis diyoruz. Endometriozis infertilite nedeni midir? Tabii bu tartışmalı bir konudur. Fakat kısırlık nedeniyle yani infertilite nedeniyle başvuran kadınların yaklaşık %7 ila %27'sinde endometriozis saptanmaktadır. Endometriozis yumurta sayısının hızlı tükenmesine neden olduğu için infertiliteye neden olabileceği düşünülmektedir. Aynı zamanda pelvik bölge dediğimiz genital bölgede ve tüpleri de yapışıklıklar yaparak da infertiliteye neden olabilir. Endometriozise bağlı oluşan yumurta içerisinde kitleye biz endometrioma yani halk arasında çikolata kisti diyoruz ve bu yumurta uyarılma cevabını azaltmaktadır. Yine endokrin hastalıklar ve polikistik over sendromu da infertilite nedenleri arasında gözüken sebeplerdendir. Biz özellikle polikistik over sendromunda yumurtlama problemi olduğu için bu hastalarda önce yumurtlamayı tetikleyecek ilaç tedavileri ile aşılama yapıyoruz. Eğer bunlarda başarılı olamazsak o zaman tüp bebek tedavilerine geçiyoruz. Genetik nedenler de yine sebepler arasında özellikle kromozomların sayısal ya da yapısal anomalileri gebeliklerde düşüklere neden olabilmektedir. Cinsiyet kromozomunu mozaizmi gibi bazı kromozomal anomaliler kadında yumurtlama kapasitesini olumsuz etkileyebilir. Peki erkeğe ait bozukluklar nelerdir? Erkeğe ait bozuklukların başında yine endokrin bozukluklar geliyor. Örneğin tiroid bez hastalıkları, sürrenal bez dediğimiz böbrek üstü bez hastalıkları, yine prolaktinoma, androjen eksikliği yine sebepler arasında. Peki erkekte en çok infertilite nedeni, yani erkeklerdeki infertilitenin neredeyse %65-80'ini sperm yapım bozuklukları oluşturmaktadır.
10 milyon mililitrenin altında olan sperm sayılarında mutlaka bu erkek hastalara serum total testosteron, folikül uyarıcı hormon, lüteinize edici hormon gibi bir takım hormon testleri mutlaka yapmak gerekir. Acaba üretimin ana sebebi hipotalamo hipofizer bölgede midir diye bunu araştırmak lazım. 5 milyonun altında sperm sayısı olan ya da hiç sperm bulunmayan hastalara da mutlaka Y kromozom mikrodelesyon testi uygulanmalıdır. Üçüncü en büyük sebep sperm taşıma bozukluklarıdır. Bu hastalarda sperm üretimi normal olmasına rağmen sperm taşımada problem vardır. Bunun ana sebepleri üretilen spermlerin epididim denen kanallardan penisin ucuna gelmemesidir, taşınmamasıdır. Bu kanallardaki tıkanıklık durumunda semen hiçbir şekilde sperm içermemektedir. Enfeksiyon özellikle gonore dediğimiz halk arasında bel soğukluğu diye geçen hastalık ya da tüberküloz ya da daha önceden geçirilen travma ya da daha önceden yapılan cerrahi müdahaleler ya da erkeğin testislerinin olduğu bölgede oluşan kistler, taşlar bu kanal tıkanıklığına sebep olabilir. Bu durumda mutlaka transvajinal, transrektal ultrasonografi yapmak gerekir. Ve sonuç itibariyle taşıyıcı kanallardaki problem tespit edilirse ona göre gerekirse TESE ya da TASA dediğimiz sperm aspirasyon ya da sperm arama yöntemlerine geçilmelidir. Erkeklerdeki en büyük şeylerden birisi kistik fibrozis tanısıdır. Özellikle vaz deferensin doğumsal yokluğu tespit edilirse ya da vaz deferens kanalının olmadığı tespit edilirse bu erkeklerde mutlaka kistik fibrozis transmembran iletkenlik düzenleyici gen mutasyon testi yapılmalıdır. Tedavide TESA, TESE dediğim gibi bu hasta grubunda da yine rahatlıkla kullanılabilir. Tabi TESA ve TASA'ya ihtiyaç olduğunda iyi bir üroloji uzmanına da ihtiyaç vardır. Bizim bu infertiliteye sebep olan faktörler arasında bir sebebimiz de penis sertleşmesinin olmaması, yani ereksiyon güçlüğüdür. Yine doğumsal kusurlar infertiliteye sebep olabilir. Bunlar mutlaka tabi ürolog tarafından değerlendirilmelidir. İdiopatik yani nedensiz erkek kısırlık sebepleri de vardır ve erkek kısırlık nedenlerinin %20'sinde herhangi bir sebep bulunamamaktadır.